Gazamız mübarek olsun. Bu akşam cennette iftara davetliyiz. Allahu Ekber.
Operasyondan önce bu sözleri söyledi, yarım saat sonra şehadete yürüdü. Mehmetçik on Ağustos günü Irak'ın kuzeyinde operasyondaydı. Piyade uzman çavuş İsmail Şebelek de operasyondan önce silah arkadaşlarıyla bu videoyu çekti.
Mübarek olsun. Bu akşam cennette iftara davetliyiz. Allahu Ekber.
Uzman çavuş Şebelek, P K K'lı teröristlerin roketli saldırısında yaralandı. Tedavi gördüğü hastanede yirmi gün sonra şehit oldu.
Evinden beri hani bu şehitliği hazırlıklıydı. Çok iyiydi. Beş vakit namazında, niyazındaydı.
Söyler miydi?
Ailesi şehit uzman çavuşu A Haber'e anlattı.
Doğduğundan beri iyiliksever, devletine, milletine, herkese sahip çıkan bir insandır. Allah ona şehitliği nasip etti. Bizleri de Allah onun şefaatine nail eylesin.
Giderken dedim ki oğlum gitme buraya. Ben istemedim gitmesini. Dedi bana ki e, şehit anası olmayı sevmiyor musun? Daha ne istiyorsun?
İsmail'imle ben bir gün Cuma günü gittik buradan Trabzon'da camiye. O gün Cuma'ydı. Hocanın hutbesi şehitlik mertebesi hakkındaydı. Camiden çıkınca İsmail bana dedi ki baba ben askere gideceğim. Ya dedim oğlum sen askerden yeni gelmişsin. Ne işin var askerde? Ha şimdi daha geleli daha senin bir sene olmadı. Baba dedi sen bu şeyi görmedin mi dedi. Hocanın dediğini duymadın mı dedi.
Demiş e, uşaklar kazamız mübarek olsun. Biz bu akşam cennete iftar yemeğine gideceğiz. E, aradan işte bir iki saniye durmuş. Ondan sonra kolunu kaldırmış. Allahu Ekber demiş.
Son görüntülerimiz. Gazamız mübarek olsun. Bu akşam cennette iftara davetliyiz. Allahu Ekber.